Yemek yerse, ondan sonra da feşebi'a, doyarsa, yedi, karnı doydu. Ve şeribe ferreva, içeride kanarsa, içti, buz gibi su, tatlı, güzel bir su, lıkır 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 içti, hava sıcak, susamıştı, dudakları çatlamıştı, içti, kandı, oh, elhamdülillah diye ağzını sildi. Ondan sonra fekalet şöyle derse, elhamdülillahillezi et'ameni ve eşba'ani ve sakani ve ervani. O Allah'a hamdolsun ki, elhamdülillahillezi, o Allah'a hamdolsun ki, et'ameni, beni doyurdu. Et'ameni, bana it'amda bulundu, yemek ihsan etti ve eşba'ani, karnımı da doyurdu. Yani yarım kalmadı. İki lokma alıp da dişinin kovuğunda kalıp da ondan sonra daha yok mu diye etrafa bakma tarzında değil, yedirdi ve doyurdu. Ve içirdi ve kandırdı. Azıcık içip de daha yok mu diye bakma durumu olmadı. İçti, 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 kandı. O Allah'a hamdolsun ki beni yedirdi ve doyurdu. İçirdi, suladı ve kandırdı suya derse, böyle hamd ederse, harace min zunubihi, günahlarından sıyrılır çıkar, ke yevmi veledethu ümmühü, anasının onu doğurduğu gündeki gibi çıkar.